I'm just calling to say I.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz canlarım. Bugün gene çok güzel bir şey yapıyoruz. Markete indirimli şeyler gelmiş. Biliyorsunuz indirim demek uğur demek, uğur demek satın almak demek. Ben burada açık konuşayım. Mike'ı çok seviyorum ama şimdi yakın zamanda Mike kostümü aldık. Gerçi Barley'i de almıştık ama Barley abi Barley ne bileyim ya. Tatlı yani. Kaçarı yok. Affetmiyoruz, <laughs> alıyoruz. Bana bundan sonra pastacı Barley diyeceksiniz. Hadi vakit kaybetmeden Barley'mizi alalım. Birkaç maç atalım kardeşler. Neredeymiş Barley? İşte düşün, o kadar aylardır oynamamışım ki karakterleri. Barley yok olmuş. Kanka kızıl sakal, ak sakal da güzel de. Neyse şu yeni Barley'mizi alalım. Çirkin Barley. Hadi gel seninle bir hesaplaşmaya bak. Tam sana göre bu harita. Hadi bakalım, ilk maçtan Penicik gelmiş. Hangi? Aa, az vuruyor. Demek ki ekstra can özelliğimizi aldık. Benim bunları almam yok mu? Onun ölmesi lazımdı ya. Var ya, Penicik azıcık destek olsa onları alırdık. Bizim Penny yatarak oynayacak herhalde. Ve iki tane vurdum kanka ona. Bir tane ayrına vuraydın ya. Vur şuna. Ha, şükür ya. Daha demin beni almıştı iki kişi. Aha. Kanka kaçırma onu. Gel buraya reis. Daha demin sinir olmuştum sana. Kanka çok vurdum ona be. Hayrını al artık ya. Şimdi bak gidecek, ona ölecek. Topçuğu salacak o da. Kaçamayacak. Gördünüz. Ben elimden geleni yaptım. Yapacak bir şey yok. İlk maçı yine verdik. Aa, Colt var. Colt'u severim. Yakışıklı Colt. Üf, ulan ne girdiniz be. Kanka geliyorsun öyle yürek yemiş gibi de. Ben vurunca da ben de iyi vururum. Geliyor, geliyor. Neredesin lan? Aldırma onu. Çok güzel. Dynamike. Kanka nasıl öldüm? Lan oğlum at gibi at gibi koştum öldüm ya. Ha, tike ölecek bu da. Bir üçüncülük mü geliyor? Kanka dinamiti salarsa patladım. Patates. Mortis hareket hızını değil şeyi almış. Uzun menzilli almış. Kanka bombayı patlatman lazım. Alır o seni. Nasıl biliyorum ama. Ben şöyle çaktırmadan yandan yandan bir ikinciliğe doğru bir yatayım. Hey dostum, bana bundan sonra patseli diyeceksin.
Gel bakayım sen buraya. Nasıl da ikinciliğe yattım ama. Şuraya bir yakmam yok mu? Kanka şunu yakalım. Kanka çok vurdum ben ona ha. Gel hele gel. Gel kardeş. Kanka yaklaşırsam sana var ya. Öldük zaten. <laughs> Yukarıda bir sürü kutucuk var ya. Bakalım. Aa, Edgar var. Osursana. Osur... O ne biçim isim lan? Osursana gibi. Öyle isim mi olur? Kardeş gidelim buralardan. Ey nanik nanik. Pastacı geliyor pastacı. Aha. Aha öldü o. Kanka onu aldım. Şuradan ben bir cancık atayım. Kendi cihazıma. Eee kanka boşluğa atlıyor. Bizimki bot çıktı ya. Şuradasın. Aha buradasın. Kanka bak şimdi delici vuracak. Senden bana bir sektirik öleceğim, sonra sinirlerim olacak. Gerek yok. Ey şuralara bir pasta atmam yok mu? Dostlar bana bundan sonra pastacı diyeceksiniz. Pastacı. Şurada var mı adam? Yok. Ben ortayı tutsam mı? Kanka bir tane yedin. Benim özel yeteneğim de oldu. Şu topçuyu patlatmamız yok mu? Şurayı bir yakak. Şuna bir daha vurayım. Üf öldü la o. Edgar sen orada oyalan. Canını yerim ya. Sonunda güzel bir atlayış. Ve gene bir öldü. Ben buradan yaklaştırmam seni kanka. Dur Edgar doğacak, dur. Dikkat çekmesin. Garip garip atlıyor şimdi. E görüyorsunuz Edgar bot. Doğdu, canı yok, bir şey yok. Yürek yemiş gibi ortaya gidiyor. Gene üç takım kaldı ya. Edgar'a destek verdim. Aha. Daha birincilik mi geliyor? Birinci... Lan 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 nasıl alamadın lan onu? Kanka yanlış anlama, bayarım seni. Yok bayamam, şu an sıkıntıdayım. Kanka yanlışlıkla değdirsen ölürüm. Yani kısa mesafe. Bu sefer kanka hadi seninle alalım şu oyunu be. Gel şu aşağıdakilere vurayım ben. Ben kötü oynuyorum. Senlik bir şey yok kanka. Kanka öldüm la, öldüm öldüm. Kaçırmasan onu. Dur dur canın az canın az. Dinamitçi öleceksin şimdi yanlışlıkla. Kanka düz kaçıyorsun ha. Değdirseydi patlatıyordu ağzını burnunu. Eyvallah kanka. Benim eşekliğim. Bütün cephaneyi birden atarsanız böyle olur. Her zaman yedekte iki tüp olsun yani. Shelly'nin adamı mı? Aa, Dynamite'miş. Pastacı. Sana yetiştireceğim şimdi. Kanka öldünüz.
Pat. Lan dört bin de vurmazsın be. Vallahi billahi dört bin vurdu ya. İki atıcı sikinti oldu bize. altmış canlı adam yürek yemiş gibi dalıyordu. Ama baba geliyor. Dön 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 dön. Kanka canlı yerim. Mavi sana. Mavi gülcük attım. Ne biçim emojileri var bunun da ya. Ben onları sonuncu yapmak istiyorum ya. Ah. Oh. Kanka sen orada yan. Sen gelme hiç. Yanımıza gelme. Lan lan dur şuradan bir iksir atayım. Kanka hayrına vur artık Rico. Bu kadar basit ya. Ya görüyorsunuz. Birinci de olduk. Olmadık demeyiz. Hemen şuradan bir artı iki yüz hasar. Yanımızda Spikey. Gel sen buraya yiğidim. Ben değdirdim kanka. Aa, bir tane daha değdireyim sana. Kanka pastayı yedin ölüyordun ha. Yanlış anlama. Benim adım pastacı. Aha öldü. Bir takım nasıl yok edilir? Selamünaleyküm. Bu bize roket yağdırır mı? Yağdırmadı. Kanka alabileceğim mi la onu? Vallahi alırsan senin yanından ayrılmam. Vurdun mu bir tane? Ee, adam eve gitmiş. Kanka yanlış anlama. Sen alamazsın bizi be. Lan adam ölüyordu lan. Aa dur, aa, kaçmasın. Yakarım orayı. Pastalar benim. Gel tik. Gel kanka. Lan şurada Shelly'yi yok etmişler lan. Vurun lan ona. Vurun lan ona. Yetiştiremiyorum. Pastacı. Lan roketçi yedirdi ha. Oğlum ne kasıldı o ya. Vallahi patlıyorduk. Spike'ı canlı yerim senin. Ne güzel destek oldun. Ya mükemmel bir <laughs> birincilik değil mi ya? Keşke her oyunu bana böyle verseler. Vallahi Spike çok güzel oynamadı mı? Ben beğendim. Şuradan şöyle atsam üçüne birden vuruyor mu? Vallahi vuruyor. Birini kaçırdık ama olsun. Oo dört taneyle başladık. Şuradan, şuradan şöyle bir tane. Bu pastayı atarken. Aha öldü la o. Vallahi öldü. Canlı yerim ha, kaçırmadık. Pastayı atarken iki saat düşünüyor. Şurada mısın, burada mısın? Kanka şimdi pek de güvenmiyorum. Çok yakında oynamak istemiyorum. Nereye kaçtı lan o pastacı? Yiğidim. Eve mi gittin? Ne yaptın ya? Gel. Anne eli değmiş gibi gel sana pasta yaptım. Aha buradalarmış. Tamam tamam kanka, o bıraktı zaten. Oyunu bıraktı.
Vur şuna, vur vur, kaçamazsın. Çat. Ulan ne üç yüz I Q vurdum lan oğlum, adamlar toplayacak lan iksirleri. Kanka yok, o tarafa sen gelme bir. Gel kanka, sıra bende değil mi? Biraz da biz vurak. dokuz tane olabilir ama bizde de yürek var. Kanka ona sinir oldum. Onu almamız... Üf. Vallahi aldı. Kanka hiç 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 yanaşma yanaşma. Gel buraya. Ulan şunları şunları sonuncu yaptık ya ya. Adam beni bana kıyak geçti ya, sağ olsun. on beş tane yapayım diye uğraşıyor garibim. Ah kanka sen de şöyle yan. Ne kadar ileri attım ya. Dur şuradan vurayım bari. Gene yandı, pişti gitti. Kardeşlerim bugünlük de bu kadar olsun. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Barley karakterimizi üç beş kupa kastık, bir şeyler yaptık. Umarım izlerken keyif alacağınız bir video olmuştur. Bu videoyu çok erken saatlerde çekiyorum. Umarım keyif alarak izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.